Guatr ameliyatından sonra ses tellerim felç oldu. sekizinci yıla girdi. Ameliyat esnasında tıraşladıkları için. Yani jilet demişler. Boğazımın içine olduğu gibi kansermiş hücresel. Yani nefes almakta zorlanıyorsun. Yürüyemiyorsun. Konuşsan seni karşındaki duymuyor, anlamıyor. Ondan sonra e, asansöre binemiyorsun. Panik atak hastası muamelesi görüyorsun. Otobüse son yedi yıldır hiç binmedim. Yani hayatın olduğu bir kısıtlanıyor. Hiçbir şeye katılamıyorsun. Yani topluluğa giriyorsun, bir toplulukta hep susmak zorundasın. Çünkü konuşmaya kalktığında ancak bağırman gerekiyor. Bağırmasan da bu sefer boyun damarları çekiliyor. Ağrı başlıyor. Belirli bir zaman sonra zaten o kalan ses de kesiliyor. Onun için ne yapacaksın? Susacaksın. Tıbbi olarak ben çok hastanelere gittim. Büyük hastanelere de gittim. Ondan sonra söyledikleri şey, Türkiye'de bunun çaresi yok. Boşuna paranı harcama. Şifalı bitkileri yedi aydır kullanıyorum. Daha rahatım. Yani daha az strese giriyorum. Bir de ben de nefes alamadığım için felç başlamıştı. Kısmi felç. Ağzımda yamulma, işte elim sağ tarafımda uyuşma, ayağımda uyuşma. Yani onlar hep birbirini tetikledi. Hepsi arka sıra geldi. Bu sefer e, hiç doktorlara gitmiyorum artık. Eskisine göre daha sinirleniyorum. Hocama çok teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.